Nesmihan bugün hatta sizin ad bilirim. bilirəm. Şöfü Sakdan bir güzel bir hediyemiz var. Bakın. Evet, Sen de geçmişti gördüm <laughs> kapı bağlı zeytinyağı kimi geldi. Ha, bir edim de harda olabilir Aynı yani. Şey, Ona göre geldim bura. Nasıl bir top hediyemizi üç şekil bulmuşsunuz. kurmuşsunuz? Mən o şeyə, mən gözəl qadınlar hamısı bir-birinə oxşuyur. Sən görürsən. Hər birisi bilinsin ki, ne gibi ilə bilər. Şöfü Sakdan. Şöfü Sakdan. mazam onun bir əl qabı